Gel gel.
Abi burası mıydı, emin misin?
Bakıyoruz oğlum işte, araştırıyoruz. Ne bileyim ben.
O kadar mesudum ki Deryacığım. Şu an hiç bitmesin istiyorum biliyor musun?
Bugüne kadar içtiğiniz çayların hepsini unutun abicim. Bu son demlediğim şaheserle maceranın tadına varacaksınız. Hepinizin aklını alacağım abicim. Hepinizin aklını alacağım.
Seni anan benim için doğurmuş biliyor musun Deryacığım? Ama o baban yok mu o baban? Ah o baban.
Öncelikle bana bu ödülü layık gören Türkiye Çaycılar ve Kahveciler Federasyonu'na, sonra bütün hayranlarıma, tüm polis kuvvetlerine ve Vali Bey'e.
Bu baban benden başlık parası istemez değil mi Deryacığım? Çünkü daha koltuk takımı alacağım. Beyaz eşya alacağım. Banyoya jacuzzi yaptıracağım.
Komiserim. Komiserim.
Merhaba hemşire hanım.
Doktor bey isterseniz sizin için bir oda açabileceğimizi söyledi. İsterseniz odaya geçebilirsiniz.
Yok yok. Hiç zahmet etmeyin, biz buradayız böyle. Hem zaten birazdan sabah olacak, göreve gideceğiz.
Belki diğer komiserim
Hele onlara hiç dokunma. Baksana şunlara, ne güzel kumrular gibi baş başa.
kumrular gibi mi?
İnsanın her an başını yaslayabileceği bir sevdiğinin olması ne kadar güzel bir şey değil mi Avni'cim?
Ha?
Aşk diyorum Avni'cim. Aşk ne kadar güzel bir şey değil mi?
Siz bilirsiniz.
Ha, öyle abicim.
Sağ olun hemşire hanım. Merhaba Avni'cim.
Merhaba Cem abicim. Ha?
Nasıl içim geçmiş biliyor musun?
Vallahi sorma Cem abicim, benim de ya.
Avni?
Efendim abicim.
Bu senin elin değil mi?
Galiba öyle abicim. <laughs>
Abi sen sapık mısın oğlum? Niye tutuyorsun elimi ya?
Ben de sapık olacağım abicim ya. Memoli abim de söylediği gibi bu camianın en ağır sapığı sensin abicim ya.
Abi saçmalama oğlum, ne diyorsun ya?
Abicim sen ne diyorsun ya? Ben senin elini falan tutmadım. İkimiz de gördük işte. Benim elim üstteydi.
Avni manyak mısın? Ne yapıyorum lan ben senin elini?
Asıl ben senin elini ne yapayım abicim ya?
Senin elin üstteydi.
Senin elin üstteydi abicim.
Cem, Avni, ne oluyor oğlum?
Hiç baba ya. Hiçbir şey olmuyor.
Hiç mi?
Avni yine Fenerbahçe'ye dil uzattı da ben de dilini kısaltıyordum biraz, değil mi Avni'cim?
Ya abicim ben de yaşasın Beşiktaş Beşiktaş diyordum şimdi.
Abicim Allah akıl fikir versin size, hadi hadi.
Ya inşallah abicim inşallah. Bana bak. İkimiz de az önce olanları unutacağız, tamam mı?
Tamam sen kimseye anlatmazsan ben de anlatmam abicim ya.
Söz mü?
Söz abicim. Aman be.
Ya oğlum bir süre görüşmeyelim ya.
Bence de görüşmeyelim abicim. Ben gideyim çay ocağına zaten. Şuradan çay alayım, çay içelim, bir şey yapalım. Bu ne ya?
Ya git git, ben ellerimi dezenfekte edeceğim ya.
Tamam abicim.
Ya git sırnaşma. Dokunma bana ya.
Abicim kimsin başlıyorsun? Uzak yürü ya.
Susun be.
Allah Allah itmesene ya.
Ya git ya.
Niye itiyorsun komisersin diye koskoca
Ya.
Nedir bunlar ya?
adam ya.
Git. Tuvalet ya. Ya bu taraftaymış.
Bu tarafta çay ocağı.
İyi misin?
İyiyim, iyiyim de biraz boynum tutulmuş sadece.
Ne kadar garip. Bana hiçbir şey olmuyor artık. Evdeki o süper rahatsız kanepede uyuya uyuya bünye alıştı tabii böyle engebeli yerlerde uyumaya.
Memoli.
Efendim köylü kızı.
Başak bugün bana senin neredeyse kralı yakaladığını anlattı.
Ya neredeyse köylü kızı. Neredeyse yakalamıştım onu. Ama neredeyse demekle bu hayatta hiçbir şey olmuyor biliyor musun? Neredeyse demek kendini aldatmaya yarıyor sadece. Basit, aptalca bir teselli ikramiyesi oluyor sadece. Hayatın boyunca beklediğin bir anın parmaklarının ucundan kayıp gittiğini seyretmek, neredeyse başarıyordum, neredeyse onu yakalıyordum demek, bazen en büyük yenilgiden bile ağır geliyor insana.
Peki şimdi... Aa, ne yapacaksın şimdi? Pes etmeyeceksin değil mi?
Pes etmek mi? Pes etmek mi? Her şey asıl şimdi başlıyor köylü kızı. Onu bir kez gördüm. Ona dokunup bir hayalet olmadığını anladığım an kral tahtından indi, büyü bozuldu. Dün kral da bugün sefil bir kaçak oldu. Ve artık benden o kadar çok korkuyor ki. Sonunun geldiğini o da o kadar iyi biliyor ki.
Sen bunu nereden biliyorsun Memoli?
Biliyorum işte.
Onunla konuştun değil mi?
O benimle konuştu.
Ha?
Benden af dilemeye çalıştı.
Af mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.